Geleceğin 3 mesleği ne?
Mesela yapay zeka eğitmeni falan gibi böyle bir meslek olacak.
Hı.
Yani yapay zekanın yaptığı hataları böyle yakalayıp işte onunla alakalı yapay zekaya geri bildirim veren falan.
Güzel.
Yani böyle bir meslek tipi olacak, zaten var.
Şu an var mı?
Var, evet. Yani yapay zekanın teknik eğitiminden sonra elle eğitimi yapıldığı bir süreç oluyor mesela. Onun yapılmasını sağlayan. Normalde işte Hindistan'da falan filan böyle çalışan işte da buna Mechanical Turk deniyordu.
Hı.
Kırmızı mıdır mavi midir falan filan gibi sorular vardı.
Hı.
Mesela bu arttı. Artık böyle master öğrencileri, doktor öğrencileri falan filan böyle modellerin eğitimleri için çalışıyor.
Daha şey soruları.
Neden? Çok çok spesifik konularda falan bir geri bildirim vermeye çalışıyorlar. Bu bir alan olacak bence. Yeni doğuracağı şeylerden birisi işte orchestration yapamıyor. Bir sürü farklı şeyin bir araya geleceği işleri yapamıyor mesela.
Hı hı. Hı.
Bunları daha iyi yapacak olan meslekler doğacak bence. Mesela yönetmenlik gibi bir sürü meslek çıkacak gibi geliyor bana.
Yapay zeka yönetmenliği gibi.
Aynen öyle.
Bence şeyler de önemli olacak. Gerçek insan işleri, yani benim yogacılık, işte meditasyon, fiziksel aktiviteler,
Tabii. Aynen fiziksel aktiviteler, işte dövmecilik, berber, işte bilmem ne, ya fiziksel alan bence çok zor.
etkinlik, aynen. Berber emin miyiz berberde?
Yani şöyle çok standart.
Öyle mi diyorsun?
Şunu unutma, şunu unutma.
Robota versen yapsa. Japonya'da kesin vardır abi berber.
Yapay zeka her şeyin, yani bir şeyin average'ını çok iyi yapan bir şey şu anda.
Öyle yani.
Yapay zeka average'ı çok iyi yapıyor. Ama çok stil bir saç kestirmek istiyorsan bence onu daha uzun süre yapamayacak.